Haber beş nokta com. Haber beş nokta gerçek ve özgürlükçü.
Onlar iş istiyorlar. Onlar aş istiyorlar. Aşın ve işin partisi olacağız. Her yurttaşa aşı ve işi götüreceğiz. Bunun kaynağı var. Bunun imkanları var. Aile sigortasının kaynağı ne? Önce şunu söyleyeyim. Devlette kaç kuruluş bu tür yardımları yapıyor? Onlar bilmezler. Biz biliriz. Devlette on dört kuruluş, belediyeler hariç, sivil toplum hariç, on dört kuruluş bu yardımları yapar. Tüm ailelere en az altı yüz lira. Sayın Başbakan diyordu ki, altı yüz lirayı nereden bulacaksınız? Buradan söylüyorum. En az altı yüz lira Sayın Başbakan. En fazla değil. En az altı yüz lira. Ailede çocuk sayısı varsa, engelli varsa, yaşlı anne baba varsa, çocuk sayısı yediyi aşıyorsa altı yüz lira değil, onlara bin iki yüz elli lira da vereceğiz. Çünkü biz hesabımızı kitabımızı yaptık.